Shiba protokolün listeleme haberini kaçırmak istemiyorsanız kaç dolardan listeleme yapacak ve çıkartmış olduğu oyunları, yeni web site arayüzüyle ilgili bu güzel bilgileri kaçırmak istemiyorsanız videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve kesinlikle ileriye doğru sardırmayın. Çok şey kaçırabilirsiniz. Sizlere geçen gün Shiba Protocol yeni web site arayüzü ve yeni oyunuyla ilgili yakında lansmanını yapacağını duyurdum. Şu anda videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Arkadaşlar biraz aşağıya indiğimiz zaman şurada Shiba Protocol altyapısında neler barındırıyor, nasıl bir gelecek vaat ediyor, Shiba Protocol nedir? Tüm sorular burada mevcut. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman sosyal medya hesaplarına buradan da erişebilirsiniz. Hem Twitter, hem Telegram grupları, hem YouTube hesabı, hem de resmi Instagram hesabına buradan katılabilirsiniz. Biraz yukarıya çıkalım şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi ana sayfa. Burada C P O Rocket Game var. Buraya basıyorsunuz, tamam mı? Bu oyunu nasıl oynayacaksınız? Bakın hemen göstereyim size. Burada bilgisayarda böyle oynanıyor. Şu bakın, kütlelere değmeyeceksiniz. Tekrar oynayalım. Bilgisayarda mouse'da sürekli basarak oynayacaksınız. Şu kütlelere değmeyeceksiniz. Gene dedim. En yüksek skoru ne kadar yaparsanız listeleme sonra atıyorum beş bin beş yüz skor mu yaptınız? Size elli beş tane Shiba protocol verecek. Bunu ne zaman verecek? Listeleme yaptıktan sonra cüzdanınızı buraya bağlayacaksınız. Oyunu oynadıktan sonra yapmış olduğunuz skorun karşılığında sizlere C P O verecek. Bu birinci oyunumuz. İkinci oyunumuz ise C P O Pokemon Game. Buraya basıyoruz. Bu oyun nasıl oynanıyor? Arkadaşlar klavyemize bakın. Burada belirtiyor zaten. Şuradaki beyaz noktaları yiyeceğiz ama diğer şu dört tane dolanan hayalet var ya, onlara değmeyeceğiz. Tamam mı? Onlara değersek yanıyoruz. Ne kadar çok skor toplarsak size o kadar C P O verecek. Diyelim bakın şu anda sol üst köşede üç yüz yetmiş skorum var. Bana otuz yedi tane C P O verecek. Cüzdanınızı bağlama özelliği gelecek. Şu anda listeleme olmadığı için listeleme sonrasında oyun oynarken size cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Bu cüzdana elde etmiş olduğunuz skor karşılığında C P O verecek. İkinci oyunumuz böyle. Burada da Chat C P O var. Chat C P O ne biliyor musunuz? Şu anda burası tam olarak aktif değil ama birkaç gün içerisinde aktif olacak. Mesela buraya kripto para yazalım. Kripto para yazdığınız zaman Enter'a basıyorsunuz. Kripto paranın sizlere ne olduğunu söyleyecek. Şu anda burası aktif değil. Birkaç gün içerisinde burası aktif olacak. Siz arada sırada girip burayı kontrol edin. Geri gelelim. Burada Futures var, tamam mı? Buraya bastığınız zaman şuradaki bilgilere geliyor. Hemen yanında da destek var. Desteğe bastığınız zaman buradan da mail atabilirsiniz. Şuradan da Twitter, Telegram, YouTube, Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Nasıl Shiba protocol alınır? İsterseniz şuradaki Buy S P O butonuna basın, isterseniz buraya basın. Şuraya basalım, tamam mı? Karşımıza satın alma sayfası geliyor. Biliyorsunuz yapay zeka özelliğini ekledi Shiba protocol. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? Mesela diyelim beş B N B. Wallet Connection butonuna basıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlamanızı istiyor buraya. Cüzdanınızı bağladıktan sonra Buy S P O butonu aktif olacak. Tekrar Buy S P O butonuna bastığınız zaman sizin tokenleriniz anında cüzdanlarınıza yansıyacak. Q R koduyla da işlem yapabilirsiniz. Referans linki nasıl oluşturuluyor? Hemen göstereyim bakın. yüzde sekizlik referans kazanmak istiyorsanız şurada bakın iki tane çizgi var, tamam mı? Şu Your Wallet adresi görmeyin, tamam mı? Şuradan iki taneyi, tamam mı? Yani şu iki çizgiden sonrasını şöyle kopyalıyoruz. C T R L C yapıyoruz. Arama motorunu boşaltıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında MetaMask adresimizi alacağız. B N B adresimiz var. Bunu buradan kopyalıyoruz. Şuradaki arama motoruna yapıştırmış olduğumuz adresin sonuna cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Enter'a basıyoruz ve burada referans linkimiz oluştu. Şuradaki iki çizgiye kadar komple kopyalayabilirsiniz. Buradan komple hepsini de kopyalayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Diyelim bir arkadaşınız bu sizin referans linki üzerinden on bin dolarlık alım yaptı. Bunun sekiz yüz dolarını sana veriyor. sıfır altmış beş centten listeleme olacak. bir B N B ile on bin beş yüz yirmi altı S P O alınıyor. Bakın direkt satın almak istiyorsanız, tamam mı? Direkt MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızdan şu adrese B N B gönderirseniz göndermiş olduğunuz B N B karşılığında size Shiba protokolü verecek. Ha, ben MetaMask ve Trust Wallet cüzdanı açmayı bilmiyorum. Karşıma kırmızı güvenlik sayfası geliyor. Nasıl MetaMask ve Trust Wallet cüzdanı oluşturulur? Oluşturmuş olduğunuz cüzdana nasıl B N B gönderilir? Binance ve M E X borsasına nasıl B N B aktarılır? Aklınıza takılan tüm soruların cevabı şu videoda mevcut. Bakın YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. yirmi iki dakikalık MetaMask ve Trust Wallet kurup nasıl Shiba protocol alınır videosunu sonuna kadar izlerseniz aklınızda tek bir soru işareti kalmayacak. Listeleme sonrasında tokenlerinizi nasıl aktarırsınız, nasıl satarsınız, nasıl kar elde edersiniz hepsi bu videoda mevcut. Bu videoyu da sardırmadan izlemeyi mutlaka unutmayın. Çok fazla yorumlara soru soruyorsunuz, yani yorumlar kısmından çok fazla soru soruyorsunuz. Bu soruları yetişemediğim için genelde aynı sorular soruluyor. Hepsine tek tek cevap vermektense tüm videolarda kanalımızdaki bu videoyu gösteriyorum. Bu videoyu izleyerek çok daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Q R koduyla da alım işlemi yapabilirsiniz. iki yüz elli milyon sınırlı sayıda arzı var. Sakın ola sakın token kontrat adresine doğrudan B N B göndermeyin. Token kontrat adresi cüzdana eklemeniz gereken adrestir. Cüzdanı nasıl eklersiniz? Az önceki göstermiş olduğum videoda da izleyebilirsiniz. Unutmayın, Shiba protocol ilk olarak LBank İkinci olarak M E X Global borsasında ve aynı anda olmak üzere üçüncü listelemeyi de kendi SwapDex borsasında yapacak. Shiba Protocol kendi SwapDex borsasında yapıyor. Şuradaki oyunları oynarken kazanmış olduğunuz skor kadar size Shiba Protocol ödeyecek. Peki buradaki Shiba protokolleri ne zaman ödeyecek? Listeleme geldikten sonra cüzdanınızı bağlama özelliği gelecek şuradaki iki tane oyuna. Cüzdanınızı bağladıktan sonra oyun oynadıkça skor kazandık. Atıyorum beş yüz skor kazandınız. beş yüz skorun karşılığında size elli adet Shiba protocol verecek. Cüzdanınıza otomatik olarak yansıtılacak. Shiba protocol iki bin yirmi dört yılında listelemeleri yaptıktan sonra Shiba protocol hakkında kötü konuşanlar gerçekten çok büyük pişman olacak. Bu videoyu da burada bırakıyorum. Sen ister inanırsın ister inanmazsın. Ben bu kadar söylüyorum size. Güzel dostlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.